Merhaba dostlar, tezgaha hoş geldiniz. Ben Arif.
Ben Sedat.
Ben Erdi.
Ben Erhan.
Yepyeni bir bölümle karşınızdayız.
Bundan böyle 2 sene önce kafedeyiz, oturuyoruz 4 kişi, 4-5 kişiyiz. Abi arkadaşımdan 200 lira borç istedim, tamam mı? Bir yere verecektim herhalde, tam hatırlamıyorum. Neyse hesabı ödemeye gittik. O zaman masaya gelmiyor. Kasaya gidiyoruz ödemeye. Bazı yerlerde böyle.
Ah azizim, o zamanlar yok mu o zamanlar?
Ah ah. Neyse abi ben önden gittim. Şimdi 200 lira verdim. Diğerlerinin de para vermesini bekliyorum, tamam mı? Diğerleri para vermedi. Ben hem iki hesabı ödedim, hem 200 lira borçlandım ama. <laughs> Ya bana durup dururken 400 lira girdi ve 200 lira vereceğim yere de veremedim ama.
<laughs> Borç olarak aldığın parayı mı verdin hesabı?
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Borç olarak aldığın parayı niye kasaya götürdün? Sende de bir hata var.
Hayır, ben orada diğerleri verecek sandım. Yani üstüne katacak sandım. Ben o 200 lira üstüne alırım diye düşündüm ama diğerleri de 200 lira verdim diye herhalde hiç <laughs> katkıda bulunmak istemedi.
İyi madem ya kankam yapıyor. <laughs> Sağ ol kanka.
Kesene bereket diyorlar. Az önce borç istemiş adama kesene bereket demek.
Aynen öyle.
Bu hesap ödemelerle ilgili şöyle bir şey de oluyor mesela. Sen böyle milletten toplayıp hesabı ödemeye gidiyorsun. Ama hesap senin topladığından daha az geliyor mesela.
Of, çıtır.
Orada o cebine para kalıyor ya. <laughs>
<laughs> O çıtır acı. Çok sevdiğim bir olay.
Tabii bu dediklerimiz tamamen pandemi öncesi şeylerdi.
Onu
Artık herkes kartla ödüyor.
Aynen.
ha, vallahi bir an ekonomiye laf atacaksın diye çok korktum.
Nakit veren yok.
<laughs> Tam giriyordum ben bu cümleye katılmıyorum diye de.
Damat bitirdi bizi damat diye. <laughs> Serpiştireyim.
Damat Ferit diyorsun değil mi? 1900'lü yıllar. Evet evet doğru.
Tabii.
Öyle bir muhabbet de varmış ya. İşte arkadaşına para yollarken işte düzenli ne parası ben bilmiyorum ne oluyor.
Düzenli seks parası. Düzenli seks parası diye yazıyor.
<laughs> İşte dünkü maaşın falan filan deyip yazıyorlarmış ve abi cidden birilerinin vize başvurularına çıkıyor ve bu yüzden reddediliyor abi.
Şey mi hani bu kadar ucuza giden bir insanı ülkemize sokmayız gibisinden mi?
Ya da belki ucuza bak.
Ama şey de olabilir ya mesela işte Amerika vizesi, Amerika'ya bomba parası falan gibi bir
Oo.
Oğlum.
Yani sen bir şey değil mi? Bunu yapıyorsan cidden arkadaşının çelme takıyorsun yani abi.
parayı gönderen işte Usame Bin Laden amına koyayım. <laughs>
Geçmiş ikiz kuleler parası. <laughs>
İkiz Kuleler taksit diyor. Hani birini yollamış, diğerini şimdi yolluyor.
Jahrein'in bir tane videosunu gördüm ben ya. Kiç platformunda, Kiç miydi?
Kim?
Neydi o platform? Tam doğrusunu söyleyin hadi.
Bak, öncelikle bir saniye. Bir kelimeyi yanlış söyledin diye sinirlenme.
Sinirlenmiyorum. Bir şey anlatacağım, unutmayayım diye.
Bir. İki, bir daha küçük deme. <laughs> Yo ben de buradan çok şey görmek istemem.
Kaç kanka.
Kick.
Kiç
Asla bildiğinden taviz verme diyor.
Birisi yorum atıyor ikiz kuleler ile alakalı. Bunu okuyor, sonrasında duruyor. O platformda o konuyu konuşmak yasakmış.
Ya yalandır.
Değil.
Olabilir abi, bir şey diyemem.
Değil. Değil abi.
Belki bu platformda da yasaktır ve biz konuştuk arkadaşlar.
Bu da böyle bir bilgi.
Tarihten bir olayı silecek olsanız hangi olayı silerdiniz? Neden? Süreniz başlamıştır. Sınavımız bir saat.
Bu yakın geçmiş de olabilir bence.
Uzak geçmişteki tarihi olayları hatırlayamadığın için mi bu ön aldın yoksa?
Ben 1071'e kadar varım hacı. <laughs>
1070'te ne oldu bilmiyorum ama diyor 1071'de ben burada varım diyor.
Ben Amerika'nın bulunuşunu iptal ederdim.
<laughs> Oğlum.
Bu ne oğlum, bu sipariş mi amına koyayım?
Kanka biz
Soğuk geldi buna kardeşim. <laughs>
<laughs> Çok büyük geldi. <laughs>
artık iptal edemezsiniz, hazırlamaya başladık biz diyorlar. Amerika'yı iptal eden var tamam. İspanya acısız olsun kanka. Neden?
Neden? Çünkü biraz daha geç bulabilirdik bence ya.
Dostum Amerika'yı
Bulabilirdik.
Tabii.
İnsanlık olarak.
Kolomb ve ben. <laughs>
Amerika'yı bulsan bir tane kıta buldun. Bambaşka.
Evet.
Ve ilk sen bulduğun için de kimse yok.
Tamam, okey. İsmini ne mi koyardım?
Da ismini ne koyardın?
Türkiye 2. <laughs>
<laughs> Yeni Türkiye.
Türk ya da Türkiye 2 E ile. <laughs>
Şey mi bu, kullanıcı adı mı oluyoruz?
Aynen.
Amerika mıydı lan? Önce bulma.
Hindistan sanılan Hindistan sanılıyor.
Hindistan sanılıp sonra şey olan.
Ondan Amerika Kolomb Hindistan sanıyor. Ondan sonra Vespucci. Pardon, tam tersi miydi lan?
Oğlum bak, eğer tarihi bilmiyorsanız
Evet. Kolomb Hindistan sanıyor. Sonra Amerigo Vespucci gidiyor.
Amerika'ya gittin. Hindistan olmadığını nereden anlarsın?
Pis kokmamasından anlarım kanka. Ho ho.
Hayda.
Sen Amir Khan'a pis mi diyorsun?
Sen Hindistan'daki tüm sanatlara,
Camilere.
Amir ki vardır lan, manyak mısın?
Hindistan'da cami yok. Oho.
Var amına.
Ya mutlaka bir tane Topkapı Camii vardır. Bir Yusuflu bir cami vardır.
Hayır oğlum, Hindistan Merkez Camii var kanka. <laughs>
Abi ben o 12 adaların verildiği anı iptal etmek istiyorum. Şu an Mikonos'ta uzo değil rakı içebilirdik hep beraber.
Hmm.
Şu an onu yine yapabiliriz.
Ama onlar rakıya uzo diyorlar.
Aynen uzatıyorlar.
Tamam.
Tamam, sen de rakı iç.
Hayır, ben uzo içmek istiyorum. <laughs> Benim kafam çok karışık arkadaşlar.
<laughs> Sen şu an Yunan oldun, farkında mısın?
Kanka sen içtin de mi geldin buraya?
Baklavaki rakiki.
Ya ben bunu belki çok bencilce olacak. Hani çoğu insanın açlığını kurtarabilirim, savaşları bitirebilirim ama galiba Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı 6-0 yendiği maçı silerdim. <laughs> Yani çok biliyorum, çok bireysel oldu. Özür dilerim Afrika'daki çocuklar, özür dilerim Vietnam'daki gaziler ama ben maçı sileceğim.
Abi şu an 12 adaların yakasını ben de bıraktım.
<laughs>
Senin silemediğin yer varsa ben yardıma geliyorum kanka.
O 6. golü silememiştim kanka Ümit Özat'ı. Sen el atsana oraya. Çok tatsız. Yani çocukken çocuklar çok zorbadır bu arada. Öncelikle onu da söyleyeyim. Hani asla neyin ne olduğunu, neyin denmesi gerektiğini, neyin denmemesi gerektiğini bilmezler ve en mutlu olduğun anda en kötü şeyleri söylerler. Benim en mutlu olduğum anda en kötü şey 6-0 değildi tabii ki ama
Abi o gün 6 Kasım 2002 günü maçı Radyodan dinliyorum.
Ay sen hatırlıyorsun bir de.
La oğlum yaşlı yaşlı ben diyorum yaşlı.
Hatırlıyorum oğlum ya.
9 yaşındaki dinlediğim maçı
Ben yaşlıyım. Hatırlıyorum.
Öyle bir maç işte, o yüzden siliyorum o maçı. Herkes hatırlıyor.
Aynen abi. 6 Kasım 2002. Televizyonun altında radyo var. Radyonun dibine oturmuşum. Maçı dinliyorum.
Fanatik bir Galatasaraylısın.
Fanatik bir Galatasaraylıyım.
9 yaşında.
Fenerbahçe ilk golü attı. Şimdi radyodan dinlerken de böyle çok karışık geldi orası bana. Ben Galatasaray gol attı sandım.
Fanatik adama bak, daha takımdaki oyuncuları bilmiyor.
Hayır hayır, isim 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 çok dinleyemedim herhalde o sırada.
Hı hı.
Ben gerçekten Galatasaray gol attı sandım ve çılgınlar gibi sevindim. Döndüm, spiker abimiz Fenerbahçe 1-0 önde deyince
Oturma yaptı
Hmm.
orada bir aynen o bir içime oturdu.
sende.
Sonra üstüne 5 tane daha yiyince <laughs>
<laughs>
Ondan sonra hiç karıştırmadım kanka. 4, 5, 6 hepsini anladım diyor.
hepsini hepsini.
neredeyse yaşın kadar atıyorlarmış.
Peki niye o gün öyle oldu ya? Hani ne oldu da Galatasaray 6-7 ya da ne oldu da Fener 6 attı ya da?
Şöyle biliyorum.
Yani zaten iki ihtimal var. Ya Galatasaray 6 yiyor ya da...
Ne oldu da o top 6 kere oraya geldi?
<laughs> Ne oldu da kaleci 6 kere o topun girmesine izin verdi abi?
Biraz daha dolandırsana.
Ne oldu da Galatasaray 7 kere santra yaptı maçta.
<laughs> Ya da.
O anlamaz abi. Der, 6 değil miydi ya der. Futbolu o kadar bilmiyor Arif.
<laughs>
Ya yanlış hatırlamıyorsam bu arada hani yaşı yetenler vesaire vardır. Tamam biz de o zamanlar yaşıyorduk ama maçı takip edemiyorduk. Ya, yanlış hatırlamıyorsam o maçta yani şöyle bir durum oluyor. Hani 2-0 geriye düştük, 3-0 ya da. Hadi maçı döndürelim diye biraz daha risk alıyoruz ve risk aldıkça yiyoruz.
Tamam.
Aldıkça yiyoruz.
Ha, tamamen onunla alakalı.
Oğlum işin kötü yanı Fenerbahçe 10 kişi kaldı.
Bak o.
Ortega kırmızı kart gördü.
Ha, Ortega mı? Bu hayat bilgisindeki.
Evet.
<laughs> Bu arada çok çok iyi dizidir.
<laughs> O dizi hakkında güzel bir fun fact vermek. Orada bir Afet Hoca vardı.
Hı hı.
Neydi, Pikachu'nun ablası mıydı?
Ablası.
Halası mıydı? Ablası. Pikachu'nun ablası.
Kaynı mıydı Pikachu'nun diyor.
Eş. <laughs>
<laughs> Lan şimdi anladım ben.
Abi Afet İnan. <laughs> Afet İnan tarihteki ilk Türk kadın tarihçi olduğu için o kadına Afet İnan ismini veriyorlar ve oradaki dizideki rolü de Afet Hoca'nın tarih öğretmeni.
Evet evet bunu biliyoruz ya.
Evet.
Bunu bilmiyor musun?
Ha, soyadı İnan mıymış orada dizide?
Evet. Yo yo, Afet Pikachu değil mi soru?
Evet.
<laughs>
Ben Afet.
Afet Çu.
Hiç sıraya kaynak yaptığınız ve insanlar tarafından fark edildiği oldu mu?
Araba kullandığımda sıraya kaynak yapıyorum ama mecburi yetişmem gerektiği için.
Ben bu çok özür dilerim böldüm ama ben bu sıraya kaynak yapanlarda araba meselesinde çok takıntılıyım.
Beni gerdin şu anda ya. Beni çok gerdin. Her an bir küfür edecek gibisin şu
Ben bak benim var ya
Evet,
anda.
şu an cinlerim tepeme çıktı ya resmen.
yakın.
Ben çok küfür ediyorum kanka, sana da denk gelmiş olabilir bunlar.
Moruk yetişmem lazım.
Abi herkesin yetişmesi gereken bir yer var. Bu bence çok büyük. <laughs>
Bak işte bundan korkuyordum işte.
<laughs> Hah geldi.
Dur dur dur.
<laughs>
Ya bir de böyle çok sinirli girdi ve çok düşük bir küfür geldi. Ha işte bunlar.
Ama ben olması bak şöyle bir kaynağım var.
Bunun savunulacak hiçbir yanı yok da hadi savun.
Yetişmem lazım. <laughs>
Ya cidden yetişmem lazım diyor böyle.
Cidden yani gerçekten.
Argüman bu.
Kaçıracağım çünkü.
Kimi?
Yetiştiğim yeri. <laughs>
Ben bir keresinde uçak sırasında kaynak yapmıştım ve kimse hiçbir şey demedi bana.
Öyle şeylerde böyle kimseyle göz göze gelmemeye çalışma çabası var.
Evet öyle böyle elimde kutu şey vardı böyle ben böyle teker teker milletin önüne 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 derken bir baktım sıranın en önündeyim. Pat girdim. Ama onu yapmasaydım cidden hani uçağı kaçırıyordum. O kadar.
Ama az önce de dediğim gibi.
Herkesin yetişmesi gereken ya.
<laughs>
Kanka ama şöyle düşün. Sen onu yaptın diye uçağı kaçırmayacak olan biri de uçağı kaçırmış olabilir.
Mesela.
Yok sanmıyorum.
O zaman sen de kaçırmazdın.
Yok benimki şeydi kanka.
Amsterdam uçağı.
<laughs> Evet lan nereden bildin?
Bilirim. Hafızam kuvvetlidir.
Vay şaka yaptım. Ama şaka yaptım değil.
Amsterdam'a gittin ha?
Ama gittim evet.
Aramızdan yurt dışına çıkanlar var. Öncelikle o kaçaklar buraya gelecek falan diyor. <laughs> Arif sen yurt dışına çıktın.
Birkaç kere.
O zaman ben şu olayı anlatabilirim galiba. Biz
Ya oğlum ya.
Arif'le üniversitede ev arkadaşıydık. Arif işte bir dönem yurt dışına çıktı, geldi. Odasında oturuyor. Ben de salonda yürüyorum falan. Bir şey sormam gerekti. Arif diye bağırdım. <laughs> Arif kapıyı şöyle açtı. Yeah. <laughs> Yani nerenin yeah'ı bu dostum?
Ya özür dilerim.
Yani efendime ne oldu?
Sen Ordulusun.
Şöyle oldu hani Arif yeah dedi ve 3 saniye falan bakıştık. Hani çok hiç o ortamın yeah'ı değil, tamam mı? Çünkü yani evimizde daha kombi evi ısıtmıyor. Yani kalorifer evi ısıtmıyor.
<laughs>
Oturduğumuz binanın dış cephesi yok. Yerler pis. <laughs>
<laughs> Aga nerede kalıyorsunuz siz?
Yani şimdi şöyle. <laughs> O zaman daha Erasmus'tan yeni gelmiştim. Ve hani çok fazla işte yurttu falan derken hani gündelik hayatta biraz sirayet etmişti.
Yahlar.
Bana şöyle bir hava verdin. Yani çok çabuk asimile olabilir misin? Yani Kurtuluş Savaşı döneminde olsaydın
Oğlum ben kesinlikle İngiliz Muhipleri <laughs> Cemiyeti'ne katılırdım kanka.
yani o havayı verdin bana.
Aynen o havayı ben de aldım gerçekten.
Yani oğlum ne bileyim hani o zaman sürekli de yani bir çocuk vardı Belaruslu Ruslan diye bir eleman vardı. Hani onunla da sürekli konuşurduk. O yüzden hani biraz şey oldum. Hani o özür dilerim.
Oğlum o <laughs>
<laughs> Tamam çıkacağım bu cemiyetten tamam.
yani arkadaşın Ukraynalı, sen Türksün.
Cemiyette piştim kanka.
Bu yeah nereden geldi oğlum? Hani ikinize de uzak Amerika kültürü.
Aynen abi ya.
Abi çok büyük devlet abi, çok büyük devlet.
Birimiz Dreamland abi. Ya ne bileyim abi işte o zamanlar.
Bak hala Dreamland diyor. Oğlum döndün artık, İstanbul'dasın lan.
<laughs>
Böyle olmadık yerlerde İngilizce ya da başka kelimeler falan kullanıyor musunuz?
Ben meslek icabı kullanıyorum biraz. Böyle çok plaza deli falan gibi değil. Terimler bizde İngilizce. Yani
Ama sen Türkçe'ye çok önem veriyorsun diye biliyorum.
evet, Türkçe'ye önem veriyorum. Ama bu yani kullanmam gereken yerde İngilizce kelime kullanmayacağım anlamına gelmiyor tabii ki.
Nerede İngilizce kelime kullanmak zorunda olabilirsin ki?
Abi online diyorum mesela. Online demem lazım mesela, anladın mı?
Aa hayır, çevrim içi diyeceksin.
Çevrim içi ne ya?
Çevrim içi diyebilirsin abi.
Çevrim içi toplantı yapalım. Hayır abi,
Evet.
<laughs>
Sen alışmışsın buna.
online toplantı.
Olmadı. Çevrim içi toplantı yapalım hiç olmadı şu an.
Aynen abi, olmuyor.
Alışmadığınız için böyle.
Kutadgu Bilig, özür dileriz öncelikle senden. <laughs> Sen belli ki alışmışsın muhtemelen.
Kaşgarlı Mahmut.
Ben Türkçeyi yazın Dilinde iyi kullanmayı istiyorum. Yani ben klasik D dağlara falan çok takılıyorum mesela. Mısın, misin, musun. <laughs> Bunlar hepsi soru eki bu arada. <laughs>
Evet, İngilizceye dikkat ediyor musun mesela?
İngilizce'de D dağları ayırıyorum ben. <laughs> Siz takılmıyor musunuz ya böyle? Mesela sevgiliniz, flörtünüz vesaire böyle yanlış yanlış çok şey yazdığında falan benim gözüme çok batıyor mesela.
Ya benim çok da batmıyor ya. Ha, tabii ki düzgün olsa daha iyi olur ama çok da umurumda olmuyor ya.
Yani belli bir yerden sonra hiçbir insana ya sen bu yaşına geldin hala mısını ayrı yazmıyorsun diyemiyorsun.
Ha mesela bak D'yi D'yi ayrı yazması, yanlış yazmasıyla M'sini ayrı yanlış yazmasında çok fark var bu arada.
Bence de, ben de buna katılıyorum.
Öyle.
Evet, Türkçe imla kurallarına bu kadar dikkat edip konuşurken veya yazarken İngilizce kelimeler kullanan insanları da hiç doğru bulmuyorum.
Bence tamamen ikisi ayrı ayrı kulvar. Hiç hiç alakasız şeyler bence yani.
Bak ikisi de ayrı ayrı çocuklar.
Sakin ol. Oo, oo.
Bak.
Senin arabayla aralara girmen gibi mi?
Aynen öyle kardeşim.
<laughs> Diller yin ve yang gibidir dostum. Birbirleriyle bağlantılıdır.
Sen Yin ve Yang'ı ne zaman öğrendin?
Oğlum ben doğduğumdan beri yin ve yang'ı bilirim. Çocukken bana yin derlerdi, ben de yang derdim. <laughs>
Her yingin içinde bir yank.
Herkes olmaktan korktuğu <laughs> ying'e dönüşür falan diyor babaya. <laughs>
Sıfırdan bir dünya kuruyoruz beyler. Haberiniz olsun bu arada. Daha dün bana mesaj geldi. <laughs> Sıfırdan dünya kuruyoruz.
Yetişin çabuk.
Nuh'un gemisi gibi bir plan proje yaptılar ve oradan bilet kapmaya çalışıyoruz.
Ben kapının kenarını alırım kanka.
<laughs> Yani biniş çıkışta sıra olur, ben önden kalkarım diyor.
<laughs> Aha, aynen öyle abi. Kapı kenarı, cam kenarı.
Orada o gemiye girebilir miyiz?
Hangi yeteneğimizle var oluruz orada?
Ha, evet, yani şöyle, hani onun mantığı şudur yani diğer göçülen dünyaya götürülen tarafa her canlının dişisi erkeği nesil devam etsin vesaire. O...
Ama orada da yeni bir dünya kurmak için bazı yeteneklere sahip olmamız lazım sonuçta.
Evet doğru.
Evet evet.
Bence aşık ile maşuk gelmeli. <laughs>
<laughs> Bu mu? Yani gemide son iki bilet var.
Abi bundan başlayalım, devamına bakalım.
Kanka aşık gelsin de maşuk çok kafa açıyor ya. <laughs>
<laughs>
Ya yani şöyle mi yani bilim adamı, mühendis, doktor, aşık ve kapıda biletiyle abi ben diye soran maşuk.
Aşık ve maşuk. <laughs>
Dudakları çok kırmızı boyalı böyle bir görsel var önümüzde. <laughs> Biz hangi yeteneğimizle yer alıyoruz orada?
Ben direkt şey yaparım hani tamam götürülecek zekasal olarak yetmeyebiliriz çünkü hiçbirimiz yeni bir dünyaya beyin değiliz.
Ben olabilirim ya.
Hangi özelliğinden?
Allah aşkına şu göz kalkıklığını bir izleyebilir miyiz hep birlikte?
Tabii tabii, hiçbir sıkıntı yok. İsim hafızamla.
Bu nerede nasıl bir işe yarayacak yeni?
Şöyle olacak mesela. Ben herkesin ismini ezberleyeceğim. Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra gemiye dışarıdan biri girmek isterse diyeceğim ki abi bu yoktu abi diyeceğim. <laughs> Onları ispiyonlayacağım kanka.
No abi bu yok.
<laughs>
Oğlum gemi yola çıktıktan sonra sana gerek yok artık. Sen oradan botla geri dönüyorsun kanki.
O kadar yardım ettik.
Bir halimiz hatırımız mı?
Nuh abi de yani.
Erhancığım sen hangi yeteneğinle var oluyorsun?
Ya ben orada yetenek değil biraz hani iş gücü. Hani şunu derim abi hani orada mutlaka birilerinin yemeğini toplayan garson da var.
Hmm.
Orada yerleri silen adamlar da var. Camları silenler var.
Tamam, bu mesleklerin erbapları zaten şu an dünyamızda yaşıyor. Seni onlardan ayrıcalıklı kılan şey ne?
Maşuk Geçmiş miydi? Ben ona en kötü bir maşuk olsam ben.
Onun kıyafetini çalayım hemen diyor.
Yani
Kanka ezberimde yok. Geçmemiş. Geçebilirsin. <laughs>
Sen peki Sedat?
ya bu orada da kaynak maynak yapar bak, buna iyi bak ha. Bak Arif bunun ismini iyi oku bak.
Senin adın neydi?
Ya aşık.
<laughs>
Eğer de bir şekilde Arif isim hafızasıyla, Sedat kaynakla, ben de kırmızı rujumla girdim o gemiye.
Maşuk olarak.
Sen neyle gireceksin?
Ben de sohbet muhabbet ya, herkese böyle
Ha yani şöyle bir gemi mi? Her mesleğin en iyisi var. Mizahtan da Erdi var.
ben mizah yaparım diye bir iddiada bulunmadım öncelikle.
O zaman gemiden çık abi.
Hayır. Ha, geminin adı nasıl gidiyor abi mi kanka? <laughs> Nasıl gidiyor?
Geminin adı abi dün akşamki maç neydi ya mı?
<laughs>
Ha aynen lan, doğru.
Ya onun da en iyisi olamaz.
Ben çok iyi futbol muhabbeti yaptığımı düşünüyorum.
Ya sür kırmızı rujunu gel, kimse sormuyor. Aşık mısın maşık mısın gel işte.
O zaman ben köçek olmak istiyorum oğlum. <laughs>
Aşık.
Maaşın yedeği ol bence bu.
Abi doktorlar, mühendisler, aşık maşık bir de bir tane köçek var. <laughs>
Böyle fileli eteğimle oralarda dolaşıyorum.
Aynen.
Temelle Dursun dışarıdan bakıyor. Ulan hep de biz olurduk bu sefer bunları nasıl kaptırdık diye. Bir adaya düşsek dördümüz. Issız bir ada.
Yanımıza alacağımız.
Hayır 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 öyle değil. Kimin görevi ne olurdu? Ve yanına 3 ne alırdı?
Hmm.
Üç.
3 <laughs> ne alırdı beyler?
Benim görevim ne olurdu abi? Benim görevim, benim görevim.
Adada da isim hafızam iyi diye konuşma.
Kimi söyleyeceksin?
Bak 4 kişiyi sayarız biz de bunu.
Ağacı mı söyleyeceksin?
Abi benim adadaki görevim bence yapmayalım abi demek olurdu. <laughs> Bence gitmeyelim abi oraya.
<laughs> Ya gerçekten bu şey var sende.
<laughs> Direkt.
Bir negatif biri lazım ama sanki ya.
Evet, ben oradaki negatif biri olurdum. Derdim ki abi bu mağaraya girmeyelim bence ya diyorum.
Abi muhtemelen harbiden bunu yapardın. Atıyorum hani kışın yağmur yağacak bir şey olacak. Sahilde duramayız. Hani bir mağara bulalım diyoruz. Arif ısrarla şey diyor. Abi bak iyi buralar diyorum size. <laughs> İki tane yaprak toplarız. Hallederiz bir şekilde. Bu tip düşürür bizi.
Kafanızdan böyle hiç olmayan bir şey tasarlayabilir misin? Yani şöyle lan şuraya baraka lazım, şuraya bilmem ne lazım falan gibi böyle o sistemi böyle kafanızda kurabilir misiniz?
Tamam bu iş bende.
Ben kurabilirim.
Tamam bu iş bende. Ben düzenleme, düşünme işini yapıyorum. Oh.
Yapma değil yani.
Abi soru düzenleyebilir misin, tasarlayabilir misin de ben de yaparım.
Tamam peki senin tasarladığın gibi biz iş gücümüzle yaptık her şeyi.
Tamam.
Bence yapmayalım abi ya.
<laughs> Ve bir şeyler ters gitti.
<laughs>
Sen de hiç etliye sütlüye karışmamışsın.
Aa.
Bize kendini savun.
Abi ben bir kere zaten burada ben haklıyım ki ben böyle tasarlamadım beyler.
Hayır sen tam olarak tasarladın. Bak şurada da yaprağı çizdin kanka.
<laughs> Altına da Erhan yazmış.
<laughs> Biz de birebir ona uygun şey yapmışız ama ebemi sikilmiş yaparken bunu.
Tamam. Ve
Ha ebemiz de mi orada? <laughs>
peki dördümüzün bulunduğu bir adada hırsızlık yaşanırsa. Buyurun dostlar buyurun.
Ne çalınsın abi? Ona bir yemek çalınsın ya.
Evet evet. Ben muz topladım.
Yemek yenmiş olsun.
Muzumu bulamıyorum.
Akşam da ödül oyunu var.
Tamam, bunu kimden bilirsiniz?
<laughs> Şu an midem guruldadı galiba, benden bileceksiniz. <laughs>
Ya bir kere zaten şöyle bir şey oldu. Yani eğer bir hırsızlık olsaydı ben kendime abi yapma bence ya derdim. Ben yapmazdım. Ben kendimi böyle savunuyorum.
Tamam, sen yapmayarak kurtardın.
Tamam.
Ben de hırsızlık olmasını düşünürüm ama biliyorsunuz ben sadece düşünme kısmında varım. O yüzden ben de yapmam.
Evet, bu konunun uygulayıcı yapımcısı biziz Sedat'cığım.
Hacı ben itiraf edeyim. <laughs>
Efendim kankam <laughs> yapıyor.
<laughs> Sedat bir geliyor ağzı muz kokuyor.
Dişin arasında muz kabuğu kalmış.
Muz kabuğunu şapka yapmışım ama.
<laughs> Böyle toparlayarak geliyor, biz diyorsun ne oldu lan? Ya sorma muza düştüm kaydım yani.
Şu olur mu? Sedat'ın hırsızlık yaptığı ortaya çıktı.
Hı hı.
Anladık ve konuşuyoruz.
Tamam.
Ve ben artık kendimi adada güvende hissetmiyorum. Adanın diğer tarafında yabani domuzlar var.
Pardon.
Ben Sedat'tan dolayı kendimi rahat hissetmiyorum çünkü
Sedat daha yabani bir domuz.
çalıyor. Peki Sedat'a bir ceza verir miyiz bu yüzden?
Abi falaka yatıralım lan, ben çok istiyorum ya.
Abi, bence yapmayalım ya.
<laughs> Lan oğlum bak seninle hiçbir şey yapılmıyor.
Ya evet ya.
<laughs> Ben çok mod bozuyorum ya.
Ya sen çok ada zaten ıssız, sıkıcı, sen daha da sıkıcı hale getiriyorsun.
<laughs> Evet.
Aynen abi ya.
Evet.
Yani üstten uçak geçiyor, ateş mi yakalım diyoruz. Abi yakmayalım ya diyor. Yani o kadar.
Abi önünü alamayız bak gözünü seveyim.
Yanar gideriz burada diyor.
<laughs> Aynen öyle.
Abi bak yangın olur sonra otel dikecek derler, ahımızı alırlar diyor. Evet dostlar, tezgahı kapattık. Bugünlük de bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz, bay bay.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Instagram, YouTube, Spotify, TikTok, Tezgah Podcast'ı takip etmeyi unutmayın. Hepinize sevgiler.
Eyvallah.